Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz kasıldık. Gördüğünüz gibi kasıldık. Arkadaşlar şimdi kömür toplayacağız. Kömür yeri buldum ben. Arkadaşımdan sadece yemek almak için geldim buraya. Kanka yemekleri ısıtsana lan. Yemekleri ısıt ısıt. Helal olsun lan. Oğlum öleceğim. İskelet kovalıyor.
İçeri gir.
Bekle oğlum, ben kömür yerindeyim.
Maden mi? Geliyorum, bekle.
Kapattım. Etrafımı kapattım.
Neyi kapattın?
Etrafımı. Sakın gelme oğlum, ölürsün.
Oğlum ben antrenman yaptım. Ben tek başıma bir günde 100 zombi öldürdüm.
Meşale yaptım oğlum. Meşaleyle şey.
Yaptım. Ben de yaptım. Kapının önünde creeper var he.
İşte ben şu an kömür topluyorum. Bana sen yemek kas, ben maden kasacağım.
Lan ben nasıl kazayım? Kapının önünde creeper var.
Sabah olsun öyle.
Burada.
İki seviye oldum. Lan ekranı niye hareket ettiremiyorum?
Onun yatağı falan çok güzel.
Birazcık da taş kazacağım. Arkadaşlar yanlışlıkla canım 2,5 he. Ve yemeğim de yok, açım.
Tam tam. Benim canım tam.
Kanka gelsene bana yemek at. Sana doğru yol yapıyorum.
Neye doğru?
Sana. Şu oynama şeklini değiştireceğim lan, çok kötü. Kaç senedir böyle oynuyorum ama işte. Artık kötüleşti lan. Oynanmıyor artık böyle.
Bence benim gibi oyna.
Ya senin gibi oynamaya çevirdim zaten. Tıklayarak artık kazıyorum. Daha iyi. Geliyorum.
Yalnız ben geleyim mi senin yanına?
Sen gelsen oğlum. Ben şimdi önüme creeper falan düşer.
Ben epey çok az büyüttüm de.
Acıktım lan çok pis.
Geliyorum. Sen nereden başladın?
Gel. Bak şuradan başladım. Ama böyle çok kötü. Bak. Böyle çok...
Senin adının dibindeyim şu an. Adının dibindeyim. Ama bana adı çok yakın. Ama yer altında görünüyorsun.
Evet, yer altındayım çünkü.
Çıkar kapıyı aç. Kapıyı aç, zombi geliyor.
Lan. Lan ekran çok kötü kayıyor. Kaç lan kaç. Gel.
Geldim, biz niye buradayız? Ben daha güzel bir yer yapmıştım. Oraya gidelim mi?
Ay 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 ay.
Yemek getirdim, gel.
Bekle.
Arkana bak. Bir dakika, yanlış
Sen bana at kanka, ben bir şey ayarlıyorum.
geldi.
Evet, niye o kadar hızlı ya?
Kuzen burası maden mi?
Ay, kömür falan var işte. Normal oldu dönüştü. Maden değil oğlum bura. Ya tabii yanımız maden, yanımız maden, yanımız maden. Crafting table yapıyorum.
Table bende var, bende var. Odun harcama.
Yok oğlum yaptım, iki tane olur. İki tane yeter, gel.
Koydum.
Ben de koydum.
Bir dakika. Kapı koydum.
Kanka.
Arkana bak, arkana bak.
Tamam. Tamam görüyorum görüyorum. Kanka bize ne yaptım?
Ne yaptın?
Yemekleri pişirelim bunu.
Oh be.
Kömür harcamayız. Kömür harcamaya gerek yok. Yemekleri bununla pişir. Kömür harcamayız.
Bu arada bende bir tek taş var.
İyi. Atsana lan bana, ben taşa eşyalara geçeyim.
Vallahi bende sadece kılıç ve kazma var.
Taş mı?
Evet. Çekilsene bir oradan. Ben bir dışarı bakayım.
Bekle. Sana biraz çubuk atıyorum, al eşya yap.
Benim bu elmayı yemem lazım.
Kim istek atıyor? Evet, balta da yapıyorum arkadaşlar. Şimdi artık taş eşyalara geçtik. Çok.
Video kayıtta değil mi?
Evet, kayıtta kayıtta.
Bu arada ben söyle baştan.
Evet. Hala akşam oldu. Hala akşam ha.
Benim adımı söyle arkadaşlara.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. İkimizin ismi bu. Benimki Cecan 149Q, kuzenimki Cecan 148Q. Arkadaşımki çok uzun olduğu için gözükmüyor. <laughs>
Ben arkadaşım mıyım?
Ya kuzenim Mehmet GNDG 2 2026 2025 26 25 daha doğrusu.
Video çekiyoruz anne.
Aa sabah oldu, gel gel.
Video çekiyoruz.
Kanka biraz bağırdın herhalde. Çok bağırdın.
Açtım da.
Evet arkadaşlar. Yemek toplamak için üste çıkıyorum. Yemek toplayacağım. Aa iskelet! Lan yardım et.
Anne.
Açım da.
Anne videoda olduğumuz için olabilir mi? Ulan son dakikada creeper patlıyordu. Kapıyı son anda kapattım.
<laughs> Çocuk yüzüme kapıyı kapattı ya.
Kapının önünde creeper olabilir bakıyorum.
Bak Creeper'ın iç sesi. Adam yüzüme kapıyı kapattı lan. Aha çıktık işte. Gel.
Ulan. Oğlum yol aydınlanmadı hiç ya. Ben meşale koydum yanına.
Hala taşlardan çıkamadık ya.
Arkadaşlar. Söyleyeyim ben 10. günde ölürüm. Ama zombilerden falan bizi korur. Onu söyleyeyim. Bir dakika bizim ağacın yanında durmamız direkt ağacın yanında. Bir dakika ev burada. Evin dibindeyiz. Gel. Bak.
Hangi eski evin mi?
Evet. Bak.
İyi oğlum lan, bize yemek lazım.
Zombi! Zombi!
Çeçen 149 Zombi tarafından katledildi.
Abi! Kapıyı niye açık bıraktın?
Kapatmaya çalıştım.
Kod yazacağım, bekle.
Oğlum benim de 3 canım var.
Şu an seni bekliyorum.
Oğlum öldüm. Şeydeyiz lan.
Neredeyiz?
Şeydeyiz. Aa, hileler bu dünyada etkin değil, doğru. Oğlum.
Eşyalarımı almadım he.
He? Al al oğlum, öldüm, seni izliyorum şu anda.
Şu an
Oğlum. Arkadaşlar çok kötü oldu. Şimdi yarın yeni video gelecek. Belki şimdi tekrar yeni bir video atarız. Arkadaşlar çok kötü oldu aga be.
bugün başka bir şey çekmeyeceğiz.
Oğlum üzücü şarkı koymak istiyorum da koyamıyorum şimdi. Daha yeni başladım ya YouTube'a. Bilmiyorum. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Yarın yeni bir sunucu açacağız. Belki bunu kopyalarım. Ya isterseniz şimdi kopyalayayım. Yani olur mu kopyalasam?
Aga yorumlara bak, videoya at, yorumlara bak, sonra ona göre beni ara, yine video çekeriz.
Tamam arkadaşlar.
Bunu yorumlarda cevaplayın arkadaşlar, şu an tek başımayım. Kaybedeceğimden eminim arkadaşlar. Hani böyle
Tamamdır arkadaşlar. Video çok kısa oldu. 10 dakika oldu. Ben en az 15 dakika yaparım diye düşünüyordum. Aga be. Bakın burada yolumuz var. Gördüğünüz gibi.
izleyeceğiz.
Burada yaptığım kamp ateşi var.
Eğer izleyicisi desin beni izliyor.
Evet. Tamamdır arkadaşlar. Videoyu yayınlayacağım. Hadi görüşürüz. Bugün ya da yarın yayınlayacağım. Hadi görüşürüz.